Merhabalar, yaklaşık 5 ay önce Budapeşte'de açılan Türk restoranına geldik. Adı Laturka. Ulaşımı çok rahat. Deák Ferenc'ten 47 numaralı tramvayla buraya çok rahat ulaşabilirsiniz. Araçla gelecekseniz önünde park yeri de mevcut.
Boğaziçi ve Türkiz Restoranı'nın videosunu çektiğim gibi tabii ki de Budapeşte'de 5 ay önce açılan Laturka Restoran'ı paylaşmamak olmazdı. Tabii ki beğenmesem sizlerle paylaşmayacaktım. Boğaziçi ve Türkiz'den lezzet olarak hiçbir eksiği yok. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle bu meze menüye bayıldım. İstediğiniz mezelerden ortaya böyle ufak ufak porsiyonlarda söyleyebilirsiniz. Favorim Giritli Mustafa mezesi. İçerisinde peynir, taze nane ve yoğurt bulunuyor. Diğer mezeler aslında hemen herkesin bildiği klasik meze. Humus, patlıcan salatası, haydari, acılı ezme gibi klasik Türk mezeleri. Bunlardan da seçebilirsiniz. Öncelikle iç mekandan biraz bahsetmek istiyorum. Modern detaylarla donatılmış bir rahat oturma düzeni bulunan bir restoran. Sıcak ışıklarla kendinizi evinizde gibi hissedebiliyorsunuz. Duvarlarda Kapadokya ve İstanbul'a ait nostaljik fotoğraflar bulunuyor. Bunlar da gayet hoş dokunuşlar olmuş. Sonra tekrar meze menüsüne gelecek olursam her biri günlük olarak taze yapılıyor. Hem vejetaryen hem et tercihleri için ideal. Şunu da söylemek istiyorum. Ben birkaç Türk restoranına nazaran bazı mezelerin yağ, tuz, acı oranını çok daha iyi buldum burada. Burada daha çok beğendim. Tabii bu benim kişisel yorumum. Bakalım siz neler düşüneceksiniz denedikten sonra. 4-6 mezeden oluşan karışık tabak. Her biri ortalama 1000-1500 forint. Zaten detaylı menüyü burada tekrar göstermeyi tercih etmiyorum. Çünkü Google Maps ve Instagram'da Laturka Budapest sayfasından tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Sıcak meze olarak biz sigara böreğini tercih ettik. Bildiğimiz annemizin evde yaptığı gibi çok güzel, yağı da sizin midenizi rahatsız etmeyecek şekilde içi de dolu dolu bir sigara böreğiydi. Gayet güzeldi. Ana yemek olarak ise karışık ızgara. İçerisinde tavuk, kuzu şiş ve köfteler bulunuyor. Bu tabak da çok iyiydi. Genel olarak bir Türk restoranında olması gereken, <laughs> sizi mutlu edebilecek her şey mevcut. Aslında fiyatlar da ortalama diyebilirim. Daha yüksek fiyatlı Türk restoranı olduğunu biliyoruz Budapeşte'de. Ona nazaran fiyatlar daha uygun.
Onun dışında çay, Türk kahvesi seçenekleri mevcut. Aynı zamanda alkollü içecekler sınırsız. Resmen bir Macaristan'da bulunan tipik lokal bar bistro gibi bir menüye sahip içecek konusunda. Servis hızlı ve cana yakın. Onun dışında misafirlerle birebir ilgileniliyor diyebilirim. Özellikle aile ve arkadaş grupları için ideal. İş yerinizle yapacağınız aktivitelerde de burayı tercih edebilirsiniz. Çok küçük bir mekan olmadığı için kalabalık grupla da gayet güzel bir zaman geçireceğinize eminim. Fiyatlardan tekrar bahsedecek olursak Budapeşte ortalamasına göre gayet makul, orta seviye fiyatlandırma diyebilirim. Euro bazlı da şöyle genel bir çerçevede bahsedecek olursak meze tabakları 3-5 euro, ana yemek ızgaralar 8-15 euro, tatlılar 3-5 euro, içecekler 2-5 euro aralığında. Aslında zaten çoğu Avrupa şehrine göre yine Türk restoranlarının fiyatlarına baktığımızda uygun. Türk damak zevkini özleyen herkese hitap ediyor burası. Et ve meze çok seviyorsanız, yine hafif ama doyurucu bir öğün arıyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Sonuç olarak Laturka, Buda'da hem mezeleri hem de etleriyle öne çıkan samimi ve lezzetli dolu bir Türk restoranı. Budapeşte'de yaşayan Türkler için zaten harika bir özlem giderme yeri ama Türk mutfağını merak eden yabancı arkadaşlarınız varsa da mutlaka götürün derim. Meze kültürünü paylaşmayı ve o sıcak sofrayı birebir yaşatabilirsiniz. Yani toparlayacak olursak Buda tarafından şöyle bir mekana ihtiyacımız vardı. Hem güzel meze yiyeyim, hem ızgarayı gömeyim, üstüne tatlımla kahvemi içeyim diyorsanız Laturka sizi bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.